Ettiğimiz cezayı mutlaka tadacağız. Gerçi sizi biz azdırmıştık ama biz kendimiz de azgın kimselerdik diye karşılık verecekler. Hiç kuşkusuz o gün onlar azapta ortaktırlar. İşte biz suçlulara böyle yaparız. Çünkü onlara Allah'tan başka ilah yoktur denildiğinde onlar biz cinlenmiş bir şair için tanrılarımızı mı terk edeceğiz diyerek büyüklük taslarlardı. Hayır, o gerçeği getirmiş ve elçileri onaylamıştır. Elbette siz can yakıcı azabı tadacaksınız. Bununla birlikte siz sadece yapmış olduklarınızla cezalandırılacaksınız. Allah'ın gerçek kulları bu cezanın dışındadır. Çünkü onlar için bilinen bir rızık, türlü meyveler olacaktır. Onlar naim cennetlerinde, tahtlar üzerinde birbirlerine bakarak ağırlanacaklardır. Onların etrafında cennet pınarlarından doldurulmuş, berrak, içenlere lezzet veren ama ne baş ağrısı ne de sarhoş etme özelliği bulunmayan kadehler dolaştırılır. Yanlarında kendilerinden başkasına bakmayan iri gözlü güzeller olacaktır. Bunlar sanki örtülüp saklanmış yumurtalar gibidir. Sonra onlar birbirlerine dönerek soracaklar. İçlerinden biri diyecek ki, benim bir arkadaşım vardı. Şöyle diyordu. Sen bizim ölüp de toprak ve kemik yığını haline geldikten sonra bizim gerçekten diriltilip cezalandırılacağımıza inanıyor musun? Şimdi siz onu görüyor musunuz diyecek ve o da onu arayacak ve arkadaşını cehennemin ortasında görecektir. Ona diyecek ki, Allah'a andolsun ki sen az daha beni de helak edecektin. Eğer Rabbimin nimeti olmasaydı, şimdi ben de cehenneme getirilenlerden olacaktım. Biz ilk ölümümüz dışında bir daha ölmeyeceğiz ve azaba da uğratılmayacağız değil mi? İşte en büyük kurtuluş budur. Öyleyse çalışanlar bunun için çalışsınlar. Şimdi ağırlanmak için bu mu, yoksa zakkum ağacı mı daha iyidir? Biz o zakkum ağacını zulmedenler için bir fitne yaptık. O cehennemin dibinde biten bir ağaçtır. Tomurcukları şeytanların başları gibidir. İşte onlar bundan yiyecekler ve karınlarını onunla dolduracaklar. Sonra onlar için bunun üzerine kaynar su karıştırılmış bir içki vardır. Sonunda onların dönüşü kesinlikle çılgın ateşi olacaktır. Çünkü onlar atalarını sapkın kimse